Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fitness Simulator oynayacağız. Şimdi başlıyoruz. Ben abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İstediğiniz gibi like atabilirsiniz artık. Ben karışmıyorum artık like atmanıza. İstediğiniz gibi atın ama çok çok like atın. Ama bir de en önemli şey, abonenizi arttırın lütfen lütfen. Yani. Hadi şimdi başlayalım. Ben oldu değil mi? Arkadaşlar ben Fitness Simulator'da şöyleyim. Bakın yüzümü göstereceğim. Böyleyim arkadaşlar. Şöyle sıkıntı olabiliyor değil mi? Videoyu izlerken böyle şey oluyor. Şey oluyor ya. Böyle düz tutamıyorsunuz ya, yan olmuyor. İşte ona ben böyle ekranı dümdüz yaptığım için oluyor. Söyleyeyim arkadaşlar onu. O yüzden. Arkadaşlar çok güçlüyüm ben burada. Bir de Allah. Arkadaşlar ben şuradaki hani şu lava Island var. Bir dakika. Şurası var ya, ben oraya açmıştık. 5 milyara açtım ben burayı. Artık. Bir dakika. Oo, 10 milyara. Ne açalım? 11 bin milyarım kaldı. Üf, Hyper Bunny. Tamam. Hyper Bunny 35 bin. Neyse. Üf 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 üf. Dur bir dakika. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ne? Ay, bunu da çıkartıyorum. İlk bunu takıyorum. Ondan sonra bunu takıyorum. Bir dakika, ne oluyor ya? Ha, içine girmiş, neyse. Şimdi ben bir ayak vurayım şuraya. <laughs> Benim burası. Çıkın. İmkan benim. Üf. Koş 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 koş. Hı. Yüzümler yok param o kadar.
Geberdim şimdi dakika. Dakika. Üf. Üf şimşek çıkıyor. Üf şimşek çıkıyor. Üf şimşek çıkıyor. Üf şimşek çıkıyor. 100 milyar. Bir dakika. Ay. Titan. Yapıştı. Bir dakika. Uf, yapıştır baba. Sever. Sever. Üf, arkada üf. Üf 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 üf. Proyuz arkadaşlar artık. O Allah. Uçuyoruz gidiyoruz arkadaşlar. Artık biz de güçlüyüz baba. Kimse bize artistlik yapamaz. GTA 5 atamam arkadaşlar. Kötü şeyler yapıyorlar artık. Arkadaşlar ben proyum burada, pro. Şu an en büyük kişi ben değilim. Onu görünce ben değilim. Bu niye böyle ya? Oo. Bir dakika satalım. O 20 milyar. Gözükmüyor bu. Ha, yerde. Üf, pahalıymış. Pahalıymış baba. Aa, selamlar. Kim nereden para veriyor ya? Of. Bir dakika maxlanacağız. Bir daha rabbit. Arkadaşlar ben 4 rabbit'im. 4 rabbit'im var benim. Bir dakika. Tamam aldık, hepsini aldık. Aa, dur. Kafam karışıyor. Ne oluyor ya? 100 milyar istiyordu.
Kim para veriyor birden bana ya? Ha? Ha? Sen kime artistlik yapıyorsun ha? Sen kime artistlik yapıyorsun? Ha? Sen kime artistlik yapıyorsun ha? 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 Ma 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 ma. Üf, ne kadar vurduk be. Ne zaman olacak bu ya? Üf. Yapıştı. Üf. Iron Man Simulator'ın devamı gelecek. Allah öldürdü beni. TX Simulator'ın devamı da gelecek. Artık buraya da gelebiliyorum. Yes baby. Burayı da açtık. Siz açmak istemedim artık. Canım açmak istemedi. Bir dakika, burada ne çıkıyor? Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Polar Bear. Polar Bear ya, öf git ya. Ya ama böyle şey olmaz. Bunu çıkart. Polar Bear yaptık. Ma ma na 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 na. Artık burası arkadaşlar lav açıldı. Ondan sonra burası açıldı. Proyuz arkadaşlar artık. Disco yap. Disco disco.
Paralar, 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 paralar. 49 milyarım var. Şu an en zengin pro kişi benim, pro pro. Sataşan kişileri döverim. Ve 150 ne ya? <laughs> 150. Param bile hareket etmez 150'de. Ne deli mi ya? <laughs> He, ben bunu almıştım da. Boss. Boss ya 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 ya. 150 milyar çok var, çok ya. Ne de şampiyonlar değil. Şu an istersen büyüyebilirim. Arkadaşlar. Çoktan doldu. Bitiyor. Oh. Bas baba. Hadi başla, döveyim şunu. Heh. Bir dakika arkadaşlar, bu bir şey yapıyor. Ben onu bitireyim gücünü. Bir dakika. Nerede benim en iyisi? Bu değil değil mi? Bu. Şimdi o gelsin bakalım, beni görsün. Şunu alırsan böyle yapıyorlar. Ah, dövüyorlar beni değil mi?
<laughs> Ben pro pro baba pro. Kaç TL istiyordum milyarı? 200 milyar. Yokum ben. Şampiyonlar Ligi'ne gireceğiz ama 200 milyarda. Bir dakika. Arkadaşlar ha oh. Geçti kilit. Çok bir şey olmadı değil mi size? Çok ışıktan oluyor galiba. Bir dakika ben size yaklaştırayım şimdi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Bay bay.